Kadıköy'de mücadele başlıyor. Bastı topa çekti Nazım. Şimdi Osayi Samuel'i düşündü. Lukasen. Viviano. Lukasen. Bigli'ye baskı altında. Osayi Samuel, Osayi Samuel, Viviano sonrasında Burak. Atak devam edecek. Nazım'ın şutu dışarıya. Bir anlık hata Fatih Karagümrük savunmasında. Osayi Samuel'le dördüncü dakikada gole yaklaşıyor Fenerbahçe. Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Ön direk kafa Altay. Altay köşeden çıkardı. Çok iyi bir reaksiyon. Gole izin vermiyor Altay. Zayt. Osayi Samuel. Ondan İrfan Can'a. İrfan Can yerden çıkardı Osayi Samuel. Osayi Samuel üstten dışarıya. Ayak içiyle köşeyi düşündü. Top üstten dışarı çıktı. İrfan Can köşe vuruşunu kullandı. Kale sahasına kafa. Top kaleye yönelmedi. Biraski savunma arkasını düşündü. Peşiç'ten önce hamle Serdar'dan. Şimdi Gustavo. İyi döndü. Pası iyi değil. Top Caner'de. Caner Erkin. Yerden oynadı. Peşiç. Peşiç. Kaleci Altay uzandı. Altay ve korner. Sağla uzandı. Hayır dedi Altay. Rossi. Diego Rossi. Serdar pas istedi, top geçmedi. Yine Rossi. Şık hareket Rossi. Bir çalım daha Rossi'den, yerde Rossi. Oyun sürüyor. Emre Mor araya girdi Rossi. Topu kazandı Rossi. Tek başına orada Rossi. Rossi şimdi sıyrıldı rakiplerinden Rossi. Pasını verdi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel aç döndü. Osayi Samuel top dışarıda. Caner. Savunmadan da sekti top. Serdar Aziz. Atak sürecek. Borini! Top asfaltta dışarıda Borini. Biraski. Borini. Borini. Zayt'tan pas. İrfan Can. Burak dokundu topa. İrfan Can'ın itirazı. Oyun duruyor. Sarı kart İrfan Can. Burada yerde kalmıştı. Bu itiraz.
Nazım'dan Rossi. Diego Rossi. Tek başına gitti, verdi pasını Rossi, Verkaç'ta başarı var. Rossi dışarıya vurdu Rossi. altmış dördüncü dakikada gole yaklaştı Fenerbahçe. İrfan Can Kahveci. Top halen kendisinde. Şimdi Nazım'a pas. Nazım yaptı ortayı. Osayi Samuel verdi pasını Zajc'a. Zajc bir kez daha Osayi Samuel. Top kaybı, Gustavo'nun müdahalesi var. Devamında Ferdi. Serdar Dursun. Serdar'dan Osayi Samuel'e. Osayi Samuel Viviano çıkardı. Viviano'nun kurtarışı. Peşic. Top halen onda, Peşic gidiyor. Şimdi Karamo. Karamo. Üç oyuncu karşısında. En solda Caner var. Caner Erkin yaptı ortayı. Kafa, top dışarıda. Gol yaklaştı Fatih Karagümrük Peşiç'le. İrfan Can. Enner Valencia topla buluştu. Valencia, Enner Valencia. Onun şutunda top dışarı çıktı. Ceza sahası içi kalabalık. Köşe vuruşu kullanıldı. Viviano çıktı. Arka direk Valencia vuramadı. İtirazlar var. Halil Umut Meler düdüğünü çaldı. Oyunu durdurdu. Karar faul. Lukasen. İrfan Can'ın baskısı. Jimmy Durmaz. Dripling halinde ceza sahasına girdi Ferdi. Ferdi çevirdi Viviano. Atak devam edecek. İrfan Can pası Gustavo'ya. Luis Gustavo Viviano. Korner. Ve maç bitti. Son düdük Kadıköy'de Fenerbahçe sıfır, Vavacars Fatih Karagümrük sıfır.